İrlanda'da parlamentonun üst kanadı senatonun lağvedilmesi için yapılan referandumda halk tarihi yetmiş beş yılı bulan kurumla devam etme kararı aldı. Açıklanan ilk sonuçlara göre sandıktan yüzde elli bir nokta yedi hayır oyu çıkarken bu sonuç senatonun kapatılmasını isteyen Fine Gael Partisi lideri Başbakan Enda Kenny ve kampanya destekçisi Sinn Féin Partisi için büyük bir yenilgi olarak görülüyor. Kenny yaptığı ilk açıklamada hayal kırıklığını gizlemedi.
But sometimes in politics you get a, you know, you, you, you get you get a wallop uh, in, in, elect, in the electoral process.
Bazen siyaset içinde seçim sistemi size sert bir darbe vurur. Ben insanların verdiği kararı kabul ediyorum.
I, I accept the verdict of the people, but I, I also say in, in humility in accepting that verdict that I think there's a, there's a, there is a virtue uh, in actually being able to stand before the people and say, I did say four years ago I would ask you this question.
Fakat şunu söylemeliyim, kararı kabul etmemin bütün tevazusu içinde halkın karşısında durmak büyük bir erdemdir. Ben dört yıl önce seçimlerde insanlara bu soruyu soracağımı söylemiştim.
I think it's a very healthy day for Irish democracy.
Bence bu İrlanda demokrasisi için iyi bir gün. Ben evet kampanyasının arkasında çok şey olduğunu düşünüyorum.
Uh, I think there's a lot stacked up behind the Yes campaign.
İçeriye dayalı değil, farklı amaçlar güden Fine Gael ve Sinn Féin kampanyası artık hızını yitirdi.
But I think the Fine Gael Sinn Féin uh, campaign ran out of steam, uh, and I think it was based on spin, not on substance. But I think what the people are saying to us very clearly is, we want fundamental reform of how Ireland is governed.
Fakat aynı zamanda insanlar bize İrlanda'nın nasıl yönetileceği konusunda reform istiyoruz dedi. altmış üyesi bulunan Senato'nun kanuni düzenlemeleri belirli bir süre geciktirme gibi sınırlı yetkilileri bulunuyor. Kurumun üyelerini başbakan, politikacılar ve üniversite mezunu kişiler belirleyebiliyor. Kemer sıkma önlemlerini hayata geçirmeye çalışan ülkede Senato'nun kaldırılmasıyla yılda yirmi milyon euro tasarruf yapılması bekleniyordu.
Of the Constitution for the law.